24 Şubat 2 Mart haftasını gün gün anlatmaya başlıyorum. Şimdi bu hafta bu Şubat ayının en büyük olaylarından birini yaşayacağız. Bir de çok konuşulan şu gezegen dizilimi olayını anlatmak istiyorum. Biraz uzun tutacağım bu videoyu. O yüzden kısa kısa anlatılacak günler değil yani. Uzun uzun anlatılacak bir haftacık var önümüzde. Şimdi pazartesi günü Ay Oğlak Burcu'yla böyle o Satürn yani disiplinli, işlerimizi toparlayan, yarım bıraktığımız işleri artık tamamlayalım. Haftanın başında bize yük olmasın dediğimiz bir gündeyiz. Bunun için de güzel enerjiler var pazartesi günü için. Şimdi salı gününe geldiğimizde aylardır konuşulan şu gezegen dizilimi mevzusu var. Şimdi gezegenler gökyüzünde hiçbir zaman ip gibi dizilmezler. Yani böyle bir şey, hepsinin yörüngesi farklı çünkü. Mümkün değil. Ama bu aslında astrolojiden ziyade astronomik olarak çok büyüleyici bir olay. Çünkü biz zaten astroloji astronomi biliminin gözlemleriyle gelişmiştir. Bir gözlem ilmi oluşmuştur aslında. Astroloji bir ilimdir. Şimdi astronomlar dünya üzerinden uzayı incelerken bütün gezegenlerin yörüngeleri farklı. Yani elinizde bir teleskop hayal edin. Şuradan böyle Satürn'ü görüyorsunuz, çeviriyorsunuz, işte bir Neptün görüyorsunuz, biraz çeviriyorsunuz, Mars görüyorsunuz gibi. Sürekli o teleskop dönüyor. Ama 25 Şubat'ta öyle bir görünüm olacak ki teleskopun tek bir yönüne baktığımızda 6 gezegeni de orada görüyor olacağız. Yani ip gibi sıralı bir şekilde değil ama bir köşede bir Satürn görürken biraz ilerisinde arkada Neptün'ü görebileceğiz. Daha çaprazında bir yerde. Hepsinin yörüngesi farklı çünkü. Bu görsel olarak gezegen görsel şöleni diyebilirim ama astrolojik olarak tabii ki yine çok 137 yılda bir gerçekleşecek bir olay olduğu için dünya gözüyle bir insanın bir kere görebileceği bir deneyim, tecrübe. Yani bunu zaten şu an öyle bir balık stelyumunda olacak ki bu olay. Biz zaten bunu yaşıyoruz. Bu hafta içerisinde bu gezegen diziliminden de ziyade Cuma günü çok önemli olacak. Ben hemen çarşambayı, perşembeyi şöyle baktığımda işte kova etkisini görüyorum. Yine biliyorsunuz kova çağındayız. Ay kovada zaten her ay olan bir şey. Bu yine başlangıç enerjileri için motive edici bir durumda. Perşembe günü Ay Satürn'de balıktayken bir kavuşum yapacak orada. Ay Satürn kavuşumu olacak yani. Bu biraz böyle duygusal olarak kararlılık verecek bize. Duygusal kararlılıklar, duygusal disiplin, duygularımızı yönetme konusunda ekstra bir kabiliyet kazanacağız. Şimdi Cuma günü 28 Şubat Cuma günü balık yeni ayı var. 9 derecede ve bu gerçekten bizi uzun bir süre etkileyecek. Şimdi Mart ayının videosunu zaten yayınlayacağım.
Hemen bir hafta sonra gibi yayında olmuş olur. Çünkü 28 Şubat'tan başlıyorum Mart'ı anlatmaya. Asıl etkilerini Mart ayında göreceğiz ki Mart ayı gerçekten çok tutulmalar, retrolarla dolu bir ay. Balık yeni ay etkisiyle başlayacak o etki. Satürn'ün de balıkta olması, 1,5 yıldır orada olması artık yavaş yavaş bizim o Neptünyen, hayalperest, hayallerimizi gerçekleştirme motivasyonunu bulabileceğimiz, biraz aşağı, biraz yukarı böyle nabzımızın oynadığı günler diyebilirim. Bunların detaylarını haftalık videoda değil, uzun Mart videosunda anlatacağım. Şimdi 1 Mart tarihine geldiğimizde Koç'la giriyoruz. Baharın başlangıcıyla giriyoruz. Zaten Koçların ayı. Kendi ayın duygusal olarak da böyle Marsyen bir etkide girmek her zaman enerji verir. Mars'ın her zaman böyle hani öfkeli tarafı anlatılır ama burada 1 Mart gününde gerçekten Mars'ın o hareketli, bizi böyle canlandıran bir olayda başlatma enerjisi veren, baharın başlangıcı gibi bizi olaylara başlatan bir enerjide. Pazar gününe geldiğimizde sabah saatleri biraz daha böyle ne yaptığımızı bilmez halde olabilir ama akşam saatleri gerçekten 5. evin çok güzel açılar aldığı bir saat dilimi. Akşam saat 7 itibariyle pazar akşamı romantik konular konuşabilirsiniz. Biraz daha böyle kendinizi güzel ifade edebilirsiniz. Venüs tam retroya girmeden, ya gerçi 1-2 Mart'ta Venüs artık retroda olmuş olacak ama orada böyle son işte anlatmak istedikleriniz, uzun zamandır diyemediğiniz, böyle sevdiğinize dile getiremediğiniz şeyleri başlatıp konuşabilirsiniz. Bu hafta gerçekten Şubat ayının ve Mart ayının en önemli haftalarından biri, bir kesişim noktası. Sağlıkla, güzellikle geçsin diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.